Şimdi abi dokuzuncu gündeyiz. dokuzuncu videodayız yani. Ben yine aynı gün çekiyorum ama dokuzuncu videodayız şimdi. Ee, Lady Dimitrescu ile olan aşkımız sonlanmıştı biliyorsunuz son videoda. Ee, daha sonrasında Dük'e gelmiştik ve Dük kızımızın bir yani tarikata kurban gittiğini <laughs> yani şey kurban verildiğini ve farklı farklı parçalarının farklı farklı lordlara verildiğini söylemişti. Aynı şeyi cadı da söylemişti bir önceki yerde. Şimdi abi kapı şu anda çözemediğimiz tek sıkıntımız bir sandığımız var abi şu arkamda kalan yerde, şu kısımda. Şurada yani. Oraya döneriz diye umut ediyorum. Orada güzel bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Kırmızı bacalı evi bul diyor. Buldum abi. Burası. Diğer taraftan kilitliymiş. Ah, gunpowder. Çok işime yaradı be. Çok işime yaradı abi. İlaç gibi geldi biliyor musun? Nereden girebiliriz bu kırmızı bacalı eve? Buldum bile. Nereden dolaşacağım ama şu an? Ne oluyor lan? Burayı açalım da hızlı bir geçiş olsun abi. Her yeri açalım istiyorum şu anda. Ne güzel kafası dağıldı. Çok iyi. Tekrardan bir... Aa, yapamıyoruz. Ne alaka? Yine iki tane lazım yani. You can't use that here. Bir dakika. Ne diyor abi? Diyor ki exam. Bir şeyle bunu hareket mi ettireceğiz? Acaba? Okey. Şimdi. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burası kırmızı bacalı ev falan da değil abi. Buraya. Bu ne? Look out the window. Pencereden dışarı bak da ne alaka? Ha, şifre istiyor. Bakayım. Bakayım. sıfır dört. Aha. Çok. Ya çok basit basit ya. Çok basit ya. Delireceğim ya. Şimdi sıfır yedi sıfır dört bu taraftan diğerdi. Ha, sıfır yedi sıfır dört sıfır sekiz. sıfır yedi sıfır dört sıfır sekiz.
sıfır dört sıfır sekiz. Açıldı mı? Doğru. Aa, yeni tabanca bulduk. Yeni tabanca mı bulduk? Jack Handle. Okey. Bu tabanca ne? Aa. Peki bu bizimkinin gücü ne? Bunun gücü ne ya? Bunu bir düke gidip sormak gerek. Bir dakika. Büyük ihtimal bu... Lan. Lan bir sakin olun lan. Kaç tanesiniz? Karbon gelir mi? Karbon geldi. Karbon geldi. Lan bir taneyi boşa sıktım. Pompalı mermisini bunu harcarım abi. Kusura bakmasın kimse. Gerçekten pompalı mermisini bunu harcarım. dört beş dört beş tane birden gelirse bana harcarım. Jack Handle. Aynen. Aynen abi. Sakin ol. Sakin ol. Sen ne yapıyorsun lan? Aa, oyuna ilk başladığımız yer. Evet. Kırmızı bacalı ev. Oo, dört beş tane geliyorlar. Abilerini mi çağırdın lan? Zoruna gitmiş abi. Al. Bu ölmedi bir türlü, fark ettiniz mi? Bu bir türlü ölmedi. Fark ettiniz mi bunu? Bu arada on dakika oldu ama hala bir sonraki boss'a gitmek hakkında hiçbir şey yok. Sadece kırmızı bacalı ev. Sokayım kırmızı bacalı ev. Pipe bomb. Abi bana gerçekten o tornavida tarzı şey lazım ya. Şey mi diyorlardı ona? Şu şey, hırsızlık yapma şeyi. <laughs> Kilit açma şeyi ya. Bu ne? Bu ne abi? Ben buna sniper oynarım abi. Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol oluşum.
Hoppa. Yo yo şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Cookie. Öl artık. Öl artık. Perfect Crystal Skull. Okey. Ölmüyor abi, fark ettin mi? Bu bosslarıydı, abileriydi herhalde bu. Abileriydi herhalde bu. Yok, kırmızı bacalı ev hala bulamadık mı kırmızı bacalı evi biz? Burayı hatırladım. Ha, şuraya mı gireceğiz? Kırmızı bacalı ev burası olabilir mi? Yok. Bir dakika abi, buralarda loot mut bir şeyler var mı? Cart curt. Var, vardır. O kapı zaten şeydi sanırım o. Hmm, şununla açılıyor. Okey. Şu taraftaki ev sanırım şey olan bir evdi. Bu İbnece bir durum yaşanan bir evde. Girmişiz o eve ama. Aha! Bu her şeyde bize lazım olacak abi. Bu bir sürü şey için bize lazım olacak. Biliyor musunuz? Neredeyse yedi sekiz defadır şey görüyorum. Kırmızı bacalı ev şurası abi. Hemen inelim aşağıya. Davuk var. Davuk. Davuk gel. Gel oğlum. Gel. Davuk gel ama. Aferin davuk. Oldu. Davuğuyla değişik oğlum bura. Hmm. Düke götür dedi bunları. Ne alaka? Gel abi. Davuk. Evin üstüne çık abi. Bacasından mı gireceğiz? Kırmızı, kırmızı bacalı eve kırmızı bacadan gireceğiz. Ya ne güzel bir olay yapmış. Bak bir de bulalım diye şey yapıyor ya. Hoppa. İşte afiyet olsun. Ne güzel fake attın lan. Ulan ne röveşata çekti. <laughs> Güzeldi. Bu abla kim peki hocam? Bu abla biri. İnsan. İnsan. Bir insancık. Şimdi burada bir şeyimiz var. Bu ne abi? Single piece. The more parts are needed to make it wow. Okay. Eksiğim dedik. Okay. Ha, dört anahtar mı oldu? Tamam, dörtlü. Dört kanatlı anahtar.
Damn it. Better see the Duke again.
Tamam, burada bir şey yok. Burada aa şey var. Şey. Aa şey var, dur. Bomba mı? İzmir bombası mı? Ne? Devam edelim abi. Güzel, artık bu taraf da açık abi bizim için. Şimdi dük bu tarafta mıdır, bu tarafta mıdır? İki tarafta da vardır düküm. Düküm her yerde var. Yo, burası değil. Diğer taraf. Pardon. Burada mezarlarda bir şey var mı? Ben hiç burayı detaylı kontrol etmedim, biliyor musunuz? Mezarlarda. Ne iş lan? Anlamadım. Bu ne eti bilmiyorum. Başka var mı bundan peki? Seremoni yerine doğru bir gidelim abi. Daha diğer yerlerde olmadığımız için herhalde yazılmamış bilgiler. Düküm. Hoş geldin.
How was it? Did you learn anything?
I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would.
Settle down. First you must use that key and collect all of your little Rose's flasks.
Evet. Anladım.
Where are the rest of them?
Bütün şişeleri bulmam gerekiyormuş.
There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest.
Diğerlerine sahip.
Lords?
Lordlar diyor. Okey.
Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her.
Evet. Dört tane lord.
The first you've already met, the Lady Dimitrescu.
Lady'm. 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 Seni seviyorum.
The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento.
Donna Beneviento. Evet abi.
None of her playmates have ever come back from that dank old estate.
Aa, ev varmış. Ev tarzı bir yermiş.
The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills.
Moro.
It is said that he is not the only monster that lives in those waters.
Bataklık mı?
The fourth and most dangerous is Heisenberg.
Bataklıkta yaşıyormuş abi.
He works in his factory on the village outskirts.
Heisenberg.
And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone.
Hadi canım.
Aa, bir şeyler eklendi. Dur, map'e bir şeyler eklendi. Ne alaka abi?
If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map.
Lord lokasyonlarını sana, sana şey yaptım diyor.
Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you.
Why are you doing all this?
Why, it's all part of our first-class customer service.
Okey, tamam.
Pay me no mind.
Şimdi bir şeyleri satalım abi. Bir, birazcık bir şey yaptık yani, bir farm yaptık. Wooden Animal Body. Satıyorum abi bunu da. Wooden Animal Body'yi sanırım bir şeye koyabiliriz ya. Bir kafaya yerleştirip öyle satabiliriz ama bence aynı paraya denk gelecek hepsi. Hasarı ilk seviyede şeymiş, bir de kaça yükseliyor bu abi? Ne kadara yükseliyor? on bine. Çok ucuz. Abi Lemmy'yi salıyorum ben.
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend.
Lemmy goodbye Lemmy diyelim. Bu tabancayı fulle abi.
Aha!
Bu tabancayı fulle abi. Bu tabancayı fullleyelim. Lemmy'den hele gelen parayla. Yoksa sorun yaşayabiliriz. Sniper'ı yükseltsem mi diye bir düşünmüyor değil. O yetmiş dört bine satıyor. Ne kadar dolandırıcı bir adam ya. Abi Power'ı yükselteyim ben ya.
Hmm? What? Ah, it's fine. All finished.
Şimdi reload speed'i yükseltsem mi pompalıda? Pompalının reload speed'ini yükseltsem mi, yükseltsem mi, yükseltsem mi? Hop, fazla düşünme, yükselt.
Delighted to.
Pompalıda mermi kapasitesi altı bini yükselt abi. Okey. Hüküm adamsın.
Till next we meet.
Şimdi abi biliyorsunuz geçen bölümde burada bitirmiştik. Bu bölümde burada bitirelim. yirmi dört dakika oldu ve çünkü ben o bölümün sonunda boss'a gideceğiz diye düşünüyordum. Meğer köyde birazcık dolaşıp öyle boss'a gidiyormuşuz. Ee, o yüzden istiyorsanız bu bölümde burada bitir-, bitirelim. Diğer bölümde güzel bir şekilde bu kırk dakikalık mevzuya diğer bölümde geçiş yapalım. Çünkü gerçekten ben, e, kime gideceğimize kararsızım şu anda. İki taraf var. Hangisine gideceğimiz taraf konusunda kararsızım. Diğer videonun başında bir karar verip öyle gidelim istiyorum. Kendinize çok dikkat edin. dokuzuncu bölüm bitti. on günümüz oluyor şu anda. onuncu günden sonra devam edeceğiz inşallah diyelim. Bir sıkıntı çıkmazsa, bir sorun çıkmazsa. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.